Günaydın değerli izleyenler. 25. saate hoş geldiniz. Efendim haftanın son programındayız. Yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Artvin Borçka Belediye Başkanı ERCAN ORHAN şu anda görelim. Sayın Başkan günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi aradık, kabul ettiniz yayını. Gayet iyi, gayet sağlıklı, gayet dinç görünüyorsunuz ve her zamanki gibi çok karizmatik görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizler de öyle görünüyorsunuz. <laughs> İyi gözle bakınca öyle oluyor sanırım. <laughs>
<laughs> Evet. Sayın Başkan, tabii internet üzerinden bize görüntü ulaştırıyorsunuz. Dolayısıyla zaman zaman böyle ufak tefek kopukluklar olabilir. Şimdiden izleyicilerimizin affına ve anlayışına sığınıyoruz. Efendim, bir belediye başkanı için en öngörülmeyecek şanssızlık, pandemi, hele hele yeni seçilmiş bir sürü vaatleri olan bir belediye başkanı için, mesela daha önce sistemini oturtmuş, çalışma şekillerini, ekibini oturtmuş bir belediye başkanı biraz daha şanslı sayılabilirdi ama yeni seçilen belediye başkanları için seçildikten bir yıl sonra dünyanın da kasıp kavrulduğu bir virüsle karşı karşıya kaldınız. Bir belediye başkanı için bu hakikaten öngörülmeyecek bir şanssızlıktı. İsterseniz bunun değerlendirmesiyle başlayalım.
Vallahi pandemi süreci tabii ki hiç kimse tarafından öngörülmüyordu. Fakat hazırlıklarımız da vardı. Yani bunun için gereken bütün materyaller, malzemelerimiz de vardı. Dezenfektan halletmiştik dezenfektan işimizi. Maske işimiz biliyorsunuz maske konusunda bayağı bir sıkıntılar yaşandı. Bununla ilgili biz hızlı bir çalışmayla bütün Borçka'ya maskemizi, eldivenimizi ilk zamanlarda dağıttık ve işin ilginç tarafı Borçka Türkiye'de ilk karantinaya alınan ilçeydi. Bununla ilgili de Kaymakam Bey'le ortak çalışarak gayet güzel bir çalışma yürüttük ve insanlarımızı mağdur etmemek adına elimizden gelen çabayı sarf ettik.
Evet. Tabii Borçka bir de yol üzeri güzergahı olduğu için muhtemelen onun etkisiyle de vaka sayıları fazlaydı ve işte sizin de söylediğiniz gibi belki de o yüzden ilk alınan ilçe, karantinaya alınan ilçe oldu. Şimdi tabii 2 yıl geçti Sayın Başkan. Çalışmalarınızla ilgili bize çeşitli doneler gönderdiniz. Ekibinize teşekkür ediyoruz. Bize görüntüler ve fotoğraflar gönderildi. İsterseniz neler yaptınız ve neler yapacaksınız? Zaten programın da amacı bu. Sizi dinleyebilir miyiz Sayın Başkanım? Neler yaptınız?
Tabii ki. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz Borçka'ya işte 2 yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz. Gelir gelmez bizim de bazı öngörülerimiz vardı ve Borçka'nın en önemli sorunlarından başlayarak alt alta dizdik ve sorunların birinci öncelikli sorunlardan başlayarak Borçka'daki sorunların üzerine giderek bu sorunları ortadan kaldırmak için yola koyulduk. Çok hızlı başladık. Öncelikle bir herkese hayırlı Ramazanlar da dileyelim. Yani bunu da es geçmeyelim.
Evet, bu arada başkan, eski belediye başkanlarından Turan Şahin'in vefatını da duyduk, öğrendik. Sevenlerine, ailesine sabırlar diliyoruz. Kendisine rahmet diliyoruz. Buradan da bu mesajı vermiş olayım.
Borçka'da iz bırakmış bir başkanımızdı. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Şimdi Borçka'da doğmak, Borçkalı olmak tabii ki herkes için kendi vatanı çok önemlidir ama ben kendimi Borçkalı olmaktan ve Borçka'da yaşamaktan dolayı çok mutlu hissediyorum, gururlu hissediyorum. Borçkalı olmak ayrıcalıktır demeyelim ama bu doğa cennetinde yaşamak ayrıcalıktır. Bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi suydu ve bu suyu Borçka'da nasıl temiz akıtabiliriz, içilebilir hale getirebiliriz ve ne yapabilirizle ilgili önümüze yol haritası koyduk ve Borçka'ya ilk 6 ay içerisinde temiz içilebilir bir su getirmedik fakat mevcut olan yapıyı yeniledik, düzenledik ve Borçka'da şu anda tertemiz su içilmekte. Su alma yapısında büyük sorunlarımız vardı. O sorunları çözdük. Ve Borçka'da gerçekten şu anda herkesin rahatlıkla içebileceği çok kaliteli bir suya kavuştuk. Altyapı sorunumuz var. Altyapı sorunu da ihalesi yapıldı. Daha önce ihalesi devam etmiş, uygulamaya geçmiş fakat mevcut müteahhit bu konuda sıkıntılar yaşamış, bitirememiş. Tekrar ihalesini yaptırarak yaklaşık 26 milyonluk bir ihale tekrar yapıldı ve Borçka'da şu anda çalışmalar devam ediyor. Yani Borçka bir noktada şantiye şeklinde altyapı, pis su, temiz su çalışmaları yapılıyor. İnşallah 600 günlük süre içerisinde de bu tamamen bitecektir.
Evet.
Başka bizim yine buna devam edelim mi yoksa soru cevap mı yapalım İbrahim Bey?
Yok, devam edelim Sayın Başkan. Siz yaptıklarınızı anlatın. Biz de dinleyelim.
Yine Gündoğdu Mahallesi'ndeki altyapı çalışmalarını bitirerek 16.000 metrekare parke taşı, kaldırım çalışmaları yaptık, çevre düzenlemesi yaptık ve çevremizi güzelleştirmek, daha hijyenik, daha temiz ortamda vatandaşlarımızın yaşamlarını sağlamak açısından o kaliteyi de sağladık. Bu bitmiş durumda şu anda mahallemizdeki, bu Gündoğdu mahallemizdeki bu altyapı ve üst yapı çalışmaları çok kısa ve ufak tefek bazı şeyler yapılacaktır. Işıklandırma vesaire. Bunun dışında tamamen bitirmiş olduk.
Evet.
Yine şöyle notlarıma bakarak devam ediyorum. 3 noktaya halkın kullanımına açık ücretsiz Wi-Fi bağlantısı yaptık. Bunu daha çok öğrencilerimizi düşünerek yaptık. Fakat şu anda tabii pandemiden dolayı vatandaşlarımız ya da öğrencilerimiz bundan ne kadar faydalanıyor bilemiyorum ama bunu yaptığımızda vatandaşlarımız bundan faydalanmış ve faydalanmaya bundan sonra da inşallah şu pandemi sürecini de atlattıktan sonra devam edeceğiz. Yine bu pandemi sürecinde evinde bilgisayarı olmayan, tableti, laptopu olmayan öğrencilerimiz için de EBA sınıfı oluşturduk. Bu EBA sınıfından öğrencilerimiz faydalandı. Evinde bilgisayarı olmayan öğrencilerimiz belediyemize gelerek derslerine buradan devam ettiler.
Evet.
Yine bizim çok buradan selam ediyorum. İsmet Acar iş adamı Borçka'ya bir turizm aktarma sosyal tesislerini kazandırdı. Burada eksik kalan yapılar vardı. Bunları tamamlamak için hızla çalışmalara başladık ve şu anda bitirme aşamasındayız. Bununla ilgili de işte 3 tane suite oda, misafirlerimizi burada ağırlayacağız. Biliyorsunuz Borçka ilçemizin de turizm lokomotifi aynı zamanda. Bu anlamda da çalışmalar yani bu kısa süre içerisinde yaklaşık bir ay içerisinde bunu da tamamen bitirmiş olup Borçka'nın hizmetine sunacağız.
Evet, İsmet Acar'a ne kadar teşekkür etsek az. Bir Borçkalı olarak ben de minnettarım kendisine. Çünkü ilimize, ilçemize yaptığı yatırımlarla hakikaten çok vefalı duruşu devam ediyor. Bir kez daha saygıyla, sevgiyle kendisini analım.
Buradan selamlarımızı iletelim. Yine park bahçe bakım çalışmaları yaptık ve bu konuda da epey bir yol kat ettik. Şu anda eksik park bahçelerimizde eksik olan yerlerimizi tamamladık ve bitirdik ve vatandaşlarımıza sunduk. Fakat bu pandemi sürecinde ve tam kapanmayla beraber bu park bahçelerimizden vatandaşımız çok fazla faydalanamayacaktır. <coughs> Kapı numara taş sistemi gelmişti. Bununla ilgili mahallelerimizdeki yani yaklaşık %70 numaralandırma çalışmasını bitirdik. Az bir şey kaldı. Bir mahallemiz kaldı. Orayı da bitirdikten sonra kapı numaraları konusunda tamamen onu da gündemden çıkarmış olacağız. Bizim kendi araç parkımızda ekonomik ömrünü tamamlamış araçlarımız vardı. Bu araçlarımızı elden çıkardık. Onun yerine de yeni araçlar kazandırdık. Bunlardan bir tanesi Belediyeler Birliği'nden Beko Loder aldık. Yine İstanbul Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden, İSKİ'den bir arazöz aldık. Bir kamyon aldık ve bunu biz arazöz haline getirdik. Ve bunu da belediyemize kazandırmış olduk. Pandemi sürecinde Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ÇOKAP'la ve diğer belediyelerle işbirliği yaparak Borçka'mıza ve iş insanlarıyla işbirliği yaparak dezenfektan, eldiven, maske, tek kullanımlık önlük ve benzeri malzeme desteği sağlandı bizlere de. Biz de bunu bütün vatandaşlarımıza, o koşullarda kapalı olan iş yerlerine gerekli destekleri sağlayarak vatandaşın derdine merhem olmaya çalıştık.
Evet. Başkanım, sizin sesiniz size geri dönüyor sanırım.
Evet. Evet, bana geri döndüğü için biraz sıkıntı yaşıyorum.
Evet, isterseniz şöyle yapalım. Çok kısa şöyle bir iki dakika ara verelim ya da benim sesimi, yani sizin bilgisayarınızdaki o sesi eğer yapabilirseniz yayın esnasında onu kısın. Öyle devam edelim. Eğer isterseniz reklama gidelim, öyle düzeltelim. Ne dersiniz?
Reklama girelim o zaman, daha iyi olur sanıyorum.
Peki, kısa bir ara verelim. Aradan sonra yeniden birlikteyiz.